Hayata tat katan lezzetleri bizimle buluşturan Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, 1994 yılında Türkiye'nin sanayileşme kenti Karaman'da kurulmuştur. Anı Bisküvi kurulduğu günden itibaren peş peşe yaptığı yatırımlarla ülkemizde ve dünyanın her bölgesinde 7'den 70'e insanların damak tatlarına hitap eden bisküvi, çikolata, kek, gofret, kraker, kaplamalı mamuller ve şekerleme çeşitleri üretiyor. Türk gıda sektörünün en büyük kuruluşlarından biri olan Anı Bisküvi, 1250 çalışanıyla 270 çeşit ürün üretimi gerçekleştiriyor. Türkiye piyasasının yanı sıra 5 kıtada 90 ülkeye ihracat yaparak dünyanın ağzını tadlandıran Anı Bisküvi, ulusal ve uluslararası ticaret sahnesinde saygın bir yer edinmesini sadece teknolojik yatırımlarla değil, kalite her şeyin önünde gelir prensibiyle gerçekleştirmiştir. Anı Bisküvi'de tüm proseslerde kalite güvence sistem ve denetimlerine göre üretim gerçekleştirilmektedir. Hijyenik ortamlarda yapılan üretimlerden belli zamanlarda örnekler alınarak laboratuvarlarda incelenir. Üretim proseslerinde Türk Standartları Enstitüsü ve ISO 22000 kalite sistemleri uygulanmaktadır. Tüm bunların sonucunda şirketimiz 2008 yılında kalite ödülü kazanmıştır. Gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı müşterilerimizin istek ve beklentisine cevap verecek şekilde üretim gerçekleştirilen Anı Bisküvi Fabrikası entegre bir tesistir. Temel çeşitlerimiz arasında olan bisküvi çeşitlerimiz özenle seçilmiş ham maddelerden üretilmektedir. Bu ham maddelerin başında gelen un, şeker, yağ ve katkı maddeleri her türlü kalite kontrolünden geçirildikten sonra tedarik edilmektedir.
Anı Bisküvi yaptığı yatırımlar arasında kek hattıyla sektörünün 3. büyük üreticisi konumuna gelmiştir. Yurt dışından temin edilen tam otomatik makinelerde üretilen kekler sanki evde yapılmış gibi çok özel kıvam ve tatta üretilmektedirler. Hatların her birinin ayrı özelliklere sahip olması nedeniyle baton kekler, küçük gramajlı kekler, ıslak kekler, çikolata kaplamalı kekler, pasta tipi rulo keklerden oluşan 45 çeşit kekle iç ve dış piyasalara hitap edilmektedir.
Anı bisküvinin kraker hatlarında çubuk, susamlı, fiyonk, balık, badem gibi muhtelif çeşitleri gerek yurt içinde gerekse yurt dışında çok beğenilmekte ve sürekli talep edilmektedir. Anı bisküvinin önemli çeşitleri arasında yer alan gofret, gofret plakaları, kreması ve çikolata kaplamalı çeşitleriyle ağızlarda unutulmaz bir tat bırakmaktadır. En taze kakao ham maddesinin temininden başlayarak çeşitli safhalardan geçen çikolata, istenilen özellik ve gramajlarda kalıplara dökülerek otomatik bandın üzerinden soğutma tünellerine yolculuk yapar. Bu yolculuğun sonunda tadına doyum olmaz bir şekle bürünen çikolatalarımız ambalajlanarak tüketiciye sunulur. Çikolatanın nugayla ve yer fıstığıyla birleştiği bar tipi mamullere gerek yurt içi gerekse dünya ülkelerinin tamamından talep gelmektedir. Çok komplike bir yapıya sahip olan bu hatta damakları tatlandıracak mamuller üretilmektedir.
Genellikle çocuklara yönelik marshmallow tipi mamuller büyük ilgi görmektedir. Benzersiz lezzetleri ve yenilikleriyle adından söz ettiren Anı'nın ağızda dağılan bisküvi üzerine krema ve Hindistan cevizli Coca-Troy markalı marshmallow sandviç bisküvisi tadanlara büyük keyif veriyor. Birbirinden lezzetli kaplamalı ürünler 7'den 70'e her yaş grubunda büyük beğeni görüyor. Anı Bisküvi yeni hatları arasına kakao kremalı mozaik bisküvi hattını da ilave etmiştir. En son teknolojik özelliklere sahip hatta Dark Light markasıyla torba ambalajlarda muhtelif gramajlarda küçük paketli ürünler bisküvinin en tatlı hali olarak tanımlanmış ve büyük beğeniyle karşılanmıştır. Yine bu hatta üretilen Bişomio fındıklı pasta bisküvi, Bişomio koko damlalı bisküvi, Bişomio kakao kremalı bisküvi, Anı Bisküvi'nin lezzet yelpazesine yeni tatlar katmıştır. Anı Bisküvi Anonim Şirketi siparişlere bağlı olarak yurt içine kendi arabalarıyla dağıtımını sağlarken, denize ulaşımı olmayan ülkelere tırlarla, limanlara sahip ülkelere ise genellikle Mersin Limanı'ndan konteynerlarla mal sevkiyatını gerçekleştirmektedir. Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, dünyanın her ülkesinden siparişler aldığı için hem müşterilerine daha yakın olmak için yurt içinde ve yurt dışında fuarlara katılmaktadır. Anı Bisküvi geleneksel olarak Almanya'da Anuga ve İSM Çikolata Fuarı yanında Dubai, İspanya, Fransa, Polonya, İngiltere, Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Meksika, Brezilya, Güney Afrika, Gana, Kenya, Senegal gibi birçok ülkede fuarlara katılmaya ve ülkemizi temsil etmeye devam ediyor. Sunduğu yüzlerce çeşit lezzetle tüketicinin beğenisini kazanan Anı Bisküvi, gerek yurt içi gerekse yurt dışı marketlerdeki raflarda yerini alırken, bu lezzetle tanışan insanların sayısı da günden güne hızla artıyor. 1250'yi aşkın çalışanı, binlerce bayi ve satış noktası, milyonlarca tüketicisiyle lezzet gamını yeni çeşitleriyle durmaksızın genişleten, mamul ve hizmet kalitesini her şeyin önünde tutarak bir dünya markası olma yolculuğunu sürdüren Anı Bisküvi, hayata tat katmaya devam ediyor. Sizi mutluluğa götürecek bu lezzeti takip edin.